82 Karpuk, 83 Musul, 84 Süleymaniye, 85 Batu, 86 Halep, 87 Ankara, 88 Dayr 89 Kıbrıs, 90 Rodos. 82 Karpuk, 83 Musul, 84 Süleymaniye, 85 Batu, 86 Halep, 87 Ankara, 88 Dayr 89 Kıbrıs, 90 Rodos. 82 Karpuk, 83 Musul, 84 Süleymaniye, 85 Batu, 86 alev, 87 Rakka, 88 Beylizo, 89 Kıbrıs, 90 Rodos, Kertük, 83 Musul, 84 Süleymaniye, 85 Kapı, 86 Alep, 87 Rakka, 88 Beylizo, 89 Kıbrıs, 90 Rodos, Kertük, 83 Musul, 84 Süleymaniye, 85 Kapı, 86 Alep, 87 Rakka, 88 Beylizo, 89 Kıbrıs, 90 Rodos,